korkma. Senden bu çapaklarla al sancak. Sönme. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Ağzına dökülen kanlarımız sonra helal Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal Ben ezelden beridir hür yaşadım hür yaşarım Hangi çılgın bana zincir vuracakmış çaşarım Çünkü <laughs> ben işler gibi ben de bir Yırtarım dağları elinlere neresi mam taşarım Garbın afakını sarmışsa çelizeli duvar benim iman dolu göğsüm gibi Serhat'im var. Ulusun, korkma nasıl böyle bir iman boğar. Medeniyet dediğin tek çıkılmış kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda Şüheda fışkıracak toprağı sıksan, şüheda Canı, cananı, bütün varımı alsın da bir daha etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumuz senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin göğsüne namar emeli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder var satışım. Her hamdan ilahi boşalık kanlı yaşım fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naaşın. O zaman yükselerek karşı değer belki başı. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ölküme yok İzmirler. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.